Oh be, Ali Aras yokken ben de hemen Sprunki oynayayım. <gasps> Turuncu Sprunki yaptık. Hmm. Şimdi yeşil Sprunki'yi de yapalım. <laughs> Ali Aras görmez miyim?
Anne sen ne yapıyorsun?
Ay Ali Aras sen mi geldin? Anneciğim ben ne yapıyorum? Oyun oynuyorum.
Hangisini oynuyorsun?
Sprunki oynuyorum anneciğim.
Anne ben oynayabilir miyim?
Senin en çok sevdiğin oyun. Sen de mi oynamak istiyorsun? Aa, Sprunki bizi arıyor. <laughs>
Bu ne ya?
Reklam annem. <clears throat> Ay nereye girdik biz?
Ya senin alan çöküyordu.
<laughs> Şimdi turuncu mu, kırmızı mı, sarı mı?
<laughs> Anne bu yeter yeter.
Aa, reklammış, doğru.
Evet.
Anneciğim nerelere girdin yavrum?
<laughs> Ben oynayabilirim.
Sen geç. Ama Ali Aras ben oynuyordum. Ya sürekli de reklam geliyor ya.
Ya ben de oynayacağım.
Bak bak yeşil Sprunki'ye bak Ali Aras ne kadar komik ya. Ben onları yaptım.
Hangisi?
Şimdi pembe kaldı. Baksana hepsini tamamladım.
Anne sesi niye kısılıyor bunu?
Anneciğim sesini ben kıstım Atlas uyanmasın diye.
Hatta su isteyeceğim bak ya.
Çok açma anneciğim. Atlas yine de uyanabilir. Aa şimdi. Aa Ali Aras horror yazdı. Anneciğim bu korkunç mu? <gasps> O zaman oynamayalım Ali Aras.
Anne ben oynayayım o zaman, sen oynama.
Anneciğim asıl senin oynamaman lazım. Çocuklar korkunç şeyler oynamaz. <gasps> Ali Aras baksana ya. Nasıl oldu öyle?
İyi oldu.
Dur anneciğim dur.
Anne da pembeye boyayayım mı?
Anneciğim hele sarıyı yap, sarıyı. Dur sarıyı yapalım. Oğlum kırmızıyı yapıyorsun üstüne pembe. <gasps> Ali Aras sarıya bak. Ay sarıyla yeşil Sprunki.
Ben tuvalete gideceğim.
Tamam anneciğim hadi sen git tuvalete. Ben de Ali Aras gelene kadar biraz daha oyunlar oyn.
Evet,
Ay bu sarı Sprunki ne kadar korkunç ya. <gasps> Horror yazıyordu ya. Korktum ben bir an. Ay biraz ne yapsam ben ya bu oyunu. <gasps> Ay, İnanmıyorum. O da ne? Sarı Sprunki gelmiş. Sarı Sprunki evimize gelmiş. Ay ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Sprunki gelmiş, inanmıyorum. Ay oyunu da kapatamıyorum ya. Nasıl kapatacağım ben bu oyunu? Ne yapacağım ben şimdi? Sprunki gitti. Oyunu da kapatamıyorum. Nereye gitti acaba ya bu sarı Sprunki? Ay banyoya girmiş. Ay aç kapıyı aç. Ay kapıyı da açmıyor ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Ya aç aç. Ay sarı Sprunki orada mı? Ay orada, ne yapacağım ben şimdi ya? Oyunu da kapatamıyorum. Oyun da hala açık. Ay hem de sarı Sprunki gelmiş. Ay dur ben şimdi ne yapacağım bir biliyorum. Sprunki geldim şimdi seni yakalamaya. Sen anca sarı elden korkup kaçarsın. Yakalıyorum seni. Hop. Ay sonunda sarı Sprunki'den kurtuldum ya. Ne yapsam? Ay turuncu Sprunki'ye bak. <gasps> Nasıl korkunç.
anne, anne geldin ya.
Ay Ali Aras. Ali Aras sen yokken ne oldu biliyor musun Ali Aras? Sarı Sprunki evimize geldi. Anneciğim çok korktum.
Anne bu
Anneciğim diğer odaya gitti, diğer odaya gitti. Ali Aras çok korkunçtu biliyor musun?
Anne.
Geldi, ben hemen onu sarı elle yakaladım, gönderdim.
Anne. İşte demişti. Hadi bir oyun oynayalım ya.
Anneciğim zaten ben bu oyunu kapatamıyorum ki. Bak şimdi.
Ben Toplu bir ikiyi çok seviyorum.
Su, turuncu Sprunki mi? Anneciğim baksana turuncu Sprunki de burada. Ama Ali Aras biliyor musun ben bu oyundan çıkamıyorum ve bunlar çok korkunç karakterler oldular.
Anne.
Ali Aras baksana turuncu Sprunki'ye ya. İnanmıyorum ne kadar korkunç.
Beyaz.
Ay evet anneciğim.
Ama çorba. Adam bana su getirsin ya.
Su mu getireyim tamam. Ama anneciğim size böyle korkunç şeyler oynamayın ya.
Ama
Baksana sürekli korkunç korkunç karakterler çıkıyor.
ben pembe bak.
Ben su alıp geliyorum size.
Anne.
Durun bekleyin. Diyorum turuncu Sprunki gelmiş şimdi de evimize. Ne yapacağız ya? Ali Aras, Atlas yardım edin. Turuncu Sprunki gelmiş. Şu şimdi de ay odaya girdi ya. Turuncu Sprunki geldi evimize. Ne yapacağım ya? Ay kapıyı da açmıyor. Ya turuncu Sprunki senin ne işin var bizim evimizde? Ya nasıl çıkaracağım? Nasıl kurtulacağım ben bu turuncu Sprunki'den? Ay bakayım bir hala orada mı? Ay gözüm. Ay hala orada, ne yapacağım ben şimdi? Dur ne yapsam? Hmm, ne yapsam ne yapsam nasıl kurtulsam ben bu turuncu Sprunki'den ya? Evet, turuncu Sprunki gel yanıma, sana turuncu abur cuburlar getirdim. Hadi gel de vereyim. Hop! Oh be, turuncu Sprunki'den de kurtuldum. Ay hemen gidip Ali Aras'a söylemeliyim. O oyunu hemen kapatsın. Ali Aras, Ali Aras. Ali Aras anneciğim hemen. Biraz önce de turuncu Sprunki geldi diyorum anneciğim. Sen hala oynuyorsun. Bak şimdi kırmızı Sprunki gelir. Oğlum kapat kapat. Atlas hadi sen de kapat. O Ali Aras sen kapatmıyorsan ben kapatırım şimdi.
Anne yeter.
Sürekli karşıma Sprunki çıkıp çıkıp duruyor oğlum ya.
Yeter anne yeter.
Anneciğim bak sarı geldi. Turuncu geldi. Ya şimdi de kırmızı gelirse Ali Aras. Ali Aras ya hep kırmızı Sprunki ile oynuyorsun ya. Çok korkuyorum artık anneciğim ya.
Ne kopması ya, kopma hiçbir şey yok ya.
Oynamak istiyorum. Ay inanmıyorum. Kırmızı Sprunki geldi. Ay hemen şu oyunu kapat. Ya oyun da kapanmıyor. Nasıl bir oyunsun sen ya? Ya kırmızı Sprunki sen nereden çıktın? Atlas ne yapacağız? Ne yapacağız? Ay gelme gelme. Gelme. Ay kaçtı gitti. Ay nereye gitti ya? Of yine odaya girdi ya. Dur bakalım. Odanın kapısını hemen açacağım ben. Ya of! Yine açamıyorum kapıyı. Ya kırmızı Sprunki. Ya oh! Elim ağrıdı ya. Kırmızı Sprunki sen ne kadar güçlüsün ya. Kapıyı da açamıyorum. Nasıl kurtulacağım ben sizden ya? Of. Hemen şu sarı eli çağırayım da kurtulayım senden. Bekle sen beni, hemen geliyorum. Evet şimdi geldim. Hop.
Kırmızı Sprunki'den de kurtulduk. Sarel sayesinde bütün Sprunki'leri yok ettim. Şimdi hemen gidip oyunu kapatmanın bir yolunu bulmam lazım. Hemen gidiyorum. Ali Aras hemen kapatın anneciğim. Bak hala oyun oynuyorsunuz ya.
Anne, anne yapayım ben de dersin. Lütfen, lütfen.
Anneciğim ne pembe de gelsin. Zaten hepsi geldi evimize Ali Aras ya. Bak şimdi pembeyle mi oynuyorsun Ali Aras? Ya bu oyun çok sakıncalı.
Yani çiçeği yapayım.
Baksana korkunç da. Ali Aras, Ali Aras hadi kapat şu oyunu artık.
Hayır, anne.
Bitti. Bitti, bu oyunu bir daha oynamayacaksınız.
Hayır.
Duydun mu beni Ali Aras?
Hayır.
Ali Aras duydun mu beni? Sen de mi Sprunki oynamak istiyorsunuz? Hepiniz Sprunki'nin delisi oldunuz. Ay kapı çaldı. Kim geldi acaba? Gideyim de bakayım kim geldi. Bir açayım. Ay pembe Sprunki gelmiş.
Ben,
Bu sefer de pembe gelmiş ya. Zaten bir sen eksiktin pembe Sprunki.
sen bana bir şey yapma, ben giderim.
Ay git o zaman, git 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 hadi git. Hadi git git git.
Hayır.
Git git. Oh be, senden de kurtulduk. Pembe Sprunki'den de kurtuldum. Hemen gidip şu oyunu bir kapatmam lazım. Atlas hemen kapatın artık. Yeter. Bir tane daha Sprunki'ye katlanamam.
Anne, anne, dur.
Atlas hadi kapat kapat oyunu.
Anne, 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 o.
Anneciğim hayır. Bu oyunu oynamak yok. Ali Aras duydun mu beni?
Anne.
Eğer kapatmazsan fişini çekerim. Duydun mu? Siz kapatmıyorsunuz. Hah, fişini de çektim. Hah, kapandı.
<laughs> Ya anne sen.
Hah, kapandı. Bitti. Artık Sprunki'lerle uğraşamam ben.